Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim bir gün sizlerle birlikte arkadaşlar. Buraları gezeceğiz. Birazcık akşam oldu. Videoyu birazcık kısa tutabiliriz. Şu an günlerden baba. Perşembe arkadaşlar. Bakın. Bu bir inek yolda giderken sahibine çok yardım etmemiş, yaşlanmış. Giderken bir iksir bulmuş, kırmış ve içerken yeşil bir ineğe dönüşmüş. Bu da ülkenin prensesi. O da peri. Winx Club'ı biliyorsunuz yani. Şeyde oynuyor ya. Böyle Cartoon Network'te. O işte. Bak diğeri de öyle. Diğeri de öyle. Video kısa süreceği için çok akşamın yarısı olmasın diye hiçbir şey bilmiyoruz. Yoksa binerdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tavşanla yarış yapmak isteyen bir kaplumbağa ama yapamıyor ve kaplumbağa yarışı kazanıyor. O yüzden buraya sergilemişler. Bakın arkadaşlar bu da yeşil inek mavi haline dönüşmüş. Bir iksir daha kırmış yaramaz. O da hem uzamış hem de rengi değişmiş gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar bu da Kaptan Pengu'daki mandalinayı biliyorsunuz. Mandalina'daki Kaptan Pengu. Arkadaşlar merhaba, sizin için ineğe sağacağım. Bu da aynı şekilde. Bütün inekler benim afroma yapıyor. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar bu bildiğiniz park işte. Bildiğiniz park. Bu da videonun sonuna kadar izleyicimiz bir tane tırtıl var. Bu timsaha benziyor olabilir ama yüzüne bu da iksir içmiş. Yüzü de timsah gibi olmuş. Tırtıl. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar gelin. Bakın arkadaşlar bu inek de aynı. Bakın arkadaşlar bu bir şey. Balkon. Ay, yapamadım. Arkadaşlar çok zor ya. Siz olsaydınız yapabilir misiniz? Yazın bakalım.
Buraya gel.
Yazın bakalım şeyde. Ha, abone olun. Siz yapabilir misiniz diye abone olun.
Şu orası.
Siz yapabilir misiniz diye şeye yazabilirsiniz. Ay neydi baba? Neydi? Yorum yapabilirsiniz. Siz yapabilirseniz yorum yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu da yedi cüceler ailesi. Bakın kolunu kırmışlar. Yedi cüceler arkadaşlar. Uykucu neredesin uykucu? Kızgın. Çok kızmış kızmış. Neşeli ne yapıyorsun? Sizin kafanızda ne dökülmüş? Birazcık kızmış aramızda. Uykucu işte. Uykucu durduğu güle güle gelmiş. Gelin arkadaşlar. Görüşürüz kardeş. Şunlara birazdan gideceğiz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar Keloğlan'ın canavar çıkan şeyi bakın. Keloğlan'ın annesi, Keloğlan da burada, kuzuları var biliyorsunuz. Ve o bölümü izlediyseniz görüyorsanız kafası kopmuş bunun da. Ya kim kırdıysa. Evi gördüğünüz gibi. İçinde bir şey yok ama sesi de çıkıyor. Evet arkadaşlar, sona geldik. Gelin şimdi bunlara bakalım. Daha çok var arkadaşlar videonun bitmesi. Sona geldik ne demek biliyor musunuz? Kapı kapalı ya biliyorum. Kırmızı başlıklı kız. Bakın. Bakın arkadaşlar, kurt taklidi. Ananı taklitine girmiş kurt. Gördüğünüz gibi kurt. Kırmızı başlıklı kız. Şöyle minik bir ev var. Arkadaşlar bu da yedi cücelerdeki prens atı var biliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burası da ev. Bir tane ev. Bildiğiniz bir ev. İçi kokmuş biraz arkadaşlar. Bak.
Gelin arkadaşlar. Bakın şunu tanıtalım arkadaşlar size. Videonun sonuna kadar izleyin. İzlediğiniz için çok teşekkürler ama onun için demedim. İzlersiniz. Çok mutlu olurum. Bunun adını bilmiyorum. Babama sormamız lazım. Hı? Bu Pinokyo. Bu da Kepotto Usta. Bu da küçük evi. Şok. Yalan söylediği zaman işte öyle şeyler de. Değil mi? Evet arkadaşlar, gelin sizlerle birlikte. İşte böyle geziyoruz. Aşağı doğru ilerliyoruz. Bakın şurada sayılar parkur. Ha, işte karpuz falan var işte, salyangoz. Neyse artık şuradaki. Yakınlaşınca birazcık görüyoruz. Dur bakayım neymiş. Karpuz dilimi arkadaşlar. Rengi görünmeyebilir akşam olduğu için. Salyangoz bu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, portakal bu.
Koş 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 da gel. Koş.
Bu portakal.
Koş.
Bu karpuz arkadaşlar. Karpuz dilimi. Bu da karpuz dilimi arkadaşlar. Bu çürümüş karpuz dilimi. Baksanıza. Bu iki tane armut, düşündüğüm gibi işte.
Geç şuraya otur bari.
Bunlar neymiş? He, onu biliyorum. Çakmak taşı. Bronz taş falan işte. Eski zamanlarda kalan hikayelerdeki şey, koşan bir tane adam varmış. Herkesi arkadaşlar, baba filmlerinde var bunlarda. Çok saçma filmler. Ayaklarıyla koşuyorlar. Arabaları yok. Gelin arkadaşlar, buralara bakalım. Burası da başka birinin evi. Artık şeye geldik sona. Yukarı çıkar, şurada yol var mı? Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Alaaddin ve sihirli lambası. Bu kilitli arkadaşlar. Bu paralı çünkü. Her geldiğimizde paralı oluyor bu. Bakın arkadaşlar, kül perisi. Burası şirinler. Bakın Gargamel'in her şeyi sökmüşler. Gargamel sökülmüş tamamen. Şirin Baba, Hazman, Bilgin, Öfkeli, Postacı, Meraklı, Şirine pastacı. Adını bilmiyorum. İçin böyle pastacı falan diyebilirim. Hı? Bu da uykucu arkadaşlar. Hep yatıyor bu da tembel teneke. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Nasrettin Hoca bu adam gelmiş demiş ki Nasrettin Hocam ne yapıyorsun burada? He? Ben de demiş peki, Nasrettin Hoca da demiş ki yoğurt mayaladım. He? Ay süt döktüm. Suya atınca da yoğurt olacak. Bu adam da demiş ki yahu hocam öyle şey olur mu ya? Demiş. Ya olursa demiş ki o da. Ya tutarsa demiş. Hı? Bu. Arkadaşlar bakın bu kül perisi. Kül perisi arkadaşlar bu. İpin yok. Neyle çekiyorsun acaba? Atları kaçıracaksın. Hey. Dur tutayım. Aa beni düşürecek. Atlar ne kadar hızlıymış. Evet arkadaşlar. Bakın bu da Nasrettin Hoca yine her şeye ters binmiş. Tembel. Bu da hem ağaçtan hikaye, düşme hikayeleri oluyor. Bilmem neler oluyor işte. Gelin. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarda ne yazacağınızı söyledim. Hadi görüşürüz.